İyi akşamlar. Yeni bir Muhammed Esad Çağla ile Arıyorum programıyla karşınızdayız. Az önce yayını ufak bir aksaklık sebebiyle kapatmak zorunda kaldım. Lütfen kusura bakmayın. Bu akşam Somatçı Fihi Mafi restoran sahibi aşçı Ulaş Tekerkaya abimle güzel bir canlı yayın gerçekleştireceğiz. Bu güzel Ramazan akşamında umarım keyifli ve güzel yayın olur. Ulaş abiyle yapacağımız bu yayın, Ulaş abi Konya'da Somatçı markasıyla yeniliklere ve güzel işlere imza attı, atmaya da devam ediyor. Pandemi döneminin bitip Ulaş abinin tekrar işletmesini açtığımızı de buradan belirtiyoruz. İnşallah bu mübarek Ramazan ayında pandeminin bitmesi için de tabii dualar edelim derken Ulaş abi geldi. Ulaş abi hoş geldin.
Selamlar, merhabalar, iyi akşamlar. Hoş bulduk.
İyi akşamlar Ulaş abi, nasılsın, iyisin?
Teşekkür ederim, iyiyim. Siz nasılsınız?
Sağ ol Ulaş abi, ben de iyiyim. Ulaş abi, aramızdaki resmi kardeşlikten ötürü abi diyorum. Normalde konu abi denmez ama ben abi diyorum. Ulaş abi Konya'da Somatçı Fihi Mafi Restorant'ın işletme sahibi. İki kitap yazarı, doğru diyorumdur umarım. Ulaş abi Konya'nın Ulaş abisi. Evet Ulaş abi, seni tanımayanlar için önce kendini biraz tanıtabilir misin abi?
Allah razı olsun, çok sağ olasın. Ben Ulaş Tekerkaya, Konya Bozkır ilçesinde doğmayım. Konya'da büyümeyim. İşte 12 yıl Türk Hava Kuvvetleri'nde görev yaptım. Tabii bundan öncesinde 89 yılından bu tarafa yeme içme sektörünün içindeyiz ama çeşitli yerlerde komilikmiş, aşçılıkmış, garson, hatta çaycılıkla başlayan bir hayat hikayemiz var. Ama sonrasında 99 ve 2000'li yıllarda Türk Hava Kuvvetleri NATO görevinde bulundum ve 12 yıl görev yaptıktan sonra istifa edip Somatçı Restoran açtık ve Konya'da Allah'a şükür çok iyi şeyler yapıyoruz. O şekilde devam ediyoruz.
Evet, seni tanımam ilk vesilesine burada yayını izliyorsa Cemalettin Karahan hocam tanıma imkanı olmuştu. Seni öyle tanıdık sonra Ulaş abimiz oldun. Hem Hikmet Çetiner abimiz, buradan ona da selam söyleyelim. Onunla güzel işlere imza atıyorsunuz.
Evet.
Bu yayıma katıldığın için de teşekkür ediyorum. Evet abi, malum pandemi var, işletmeler kapalı. Ama sizler pandemiyi nasıl değerlendiriyorsunuz? Somatçı markasının birçok ürünü var. Onları da yapıyorsunuz. Sizlerden dinlemek isteriz abi.
Şimdi şöyle, bizim pandemiyle zaten bütün meslektaşların ciddi anlamda bir sorunu var. En büyük sorunlarımızdan bir tanesi mesela bazı sektörlerin iyi hayatta kalabilmesi için çalışmalar çok paketliymiş, ne bileyim işte tedarik zincirleri bu şekilde devam ettiği için ama bizde tamamen kapalı. Neden? Bizde paket servisi yok. Bizim müşterimizin %80'i belki insanlar farklı anlayabilir ama biz mesela şöyle bir şey, Biz Konya'yı temsil eden işletmeleriz. Bizim gibi işte kaç işletme var dersen sayarsam bir 20 tane falan çıkar diye düşünüyorum. Çünkü yerellikten çok ulusallık tarafındayız.
Hı
O yüzden bizim zaten yabancı gelmediği için otomatikman müşteri kitlemiz %100 oranda düşmüş vaziyette.
hı.
Gelenler zaten otellerden çıkamıyor ister istemez. Piyasada gidebileceği bir yerler yok. Böyle bir sıkıntılı dönemin içinden geçiyoruz ama şükür Allah, yani yetkililerin yeteri kadar destekleri var mı dersen bence var. Çünkü insanlar çoğu anlamda zorluk çektiği yerlerde bir el uzatan birileri illaki oluyor yani. Ben o yüzden ama tabii ki genel anlamda baktığın zaman Allah herkesin işine kolaylık versin.
Evet.
Zor zamanlardan geçiyoruz.
Evet. Tabii siz de boş durmuyorsunuz abi. Paylaşımlarınızı takip ediyoruz. Ya bir reçel hemen paylaşıyorsunuz ya bir yemek paylaşıyorsunuz. Somatçı ürünlerinizi satıyorsunuz, pazarlıyorsunuz. Neler var abi? Öncelikle o şekilde başlayalım sizlerden.
Şimdi şöyle, Allah'a şükürler olsun ki ben 2011 yılında istifa edip ilk işletme açtığımda herkes deli diyordu bana. Selçuklu Mevlevi Mutfağı'nı nasıl hayata geçirdi, nereden çıktı falan diye böyle çok sorular, sualler alıyorduk. Hatta biz El Cezire Televizyonu, Forbes dergisinde falan hayatımız yazıldı. Yani şöyle söyleyeyim, iyi bir şeyler yapar da peşinde koşarsan, kendine emeğini doğru düzgün bir şekilde götürmeye gayret gösterirsen sana zaten her kapı açılıyor. Nasıl açılıyor? Ummadığın yerden bir nasip geliyor. Ummadığın yerden bir birliktelik geliyor. Ya da bir işte ne diyeyim, nasıl anlatır anlatamayacağım ama yani hiç ummadığın yerden, beklemediğin yerden ya da hiç bu olmaz dediğin yerden sana bir şeyler geliyor dürüst bir şekilde çalışırsan.
Hı hı.
Öyleyse başladığımız bir yolda 10.
Hı.
yılımızı devirdik. Biz Allah'a şükür 10 yıl oldu. Ama neler yaptık bu 10 yılda dersek şöyle özetleyebilirim Esat. Sen beni
İki tane kitap yazdık.
ha, Allah'a şükür iyi tanıyorsun beni ama şöyle bir şey var. İlk açtığım zamanlarda insanlarda şöyle bir şey vardı bana karşı. Diyorlardı ki işte kafasından uydurmuş, neler yapıyor, neler ediyor, kim yiyecek bu yemekleri falan gibi bir sürü şey oluyordu. Ama şimdi baktığın zaman 10 yılda yaklaşık 21 tane ödül almış. Genel anlamda dünya üzerinde farklı siteler üzerinden ya da şöyle söyleyeyim, Konya'yı nerelere yazdırmış dersen Forbes dergisi, El Cezire televizyonu, Alman RTL televizyonu, ondan sonra Çin'in CNN televizyonları dahil olmak üzere daha birçok yerde yazıldı.
Hı hı.
Hatta Amerika'da Mixed diye bir dergi var. Mayıs ayında da nasipse orada çıkacağız. Ve nereye anlatıyoruz? Sadece Konya'yı anlatıyoruz.
Bulunduğumuz sokağı anlatıyoruz. Nasıl bulunduğumuz sokağı anlatır dersen insanlar diyor ki burada mıydınız?
Evet.
Evet, biz burada ilk başladık, burada devam ediyoruz deyince insanlar otomatikman bu kanaldakiler sen bu işin içindesin, daha iyi bilirsin.
Hı.
Otomatikman sokağa çekmeye gidiyor. İşte sokağın görselini almaya çalışıyor falan derken otomatikman Konya tanıtımına müthiş katkı sağlıyoruz.
Evet.
Mesela öyle bir şey ki işte o 10 yılın devamında neler yaptık? Konya'yı iyi şekilde insana en azından şunu anlattık, gururluyum. Şu an bu işi bıraksam bile, yapmasam bile kendi içimde şu var. Yani Allah'a şükürler olsun ki Türkiye'ye, dünyaya, Konya'dan Selçuklu ve Mevlevi Mutfağı diye bir mutfağın olduğunu saygıyla, hürmetle söylüyorum. Sayın Nevin Alıcı'dan sonrası belki ikinci kişiyim diyebilirim. Nevin Hocam çok güzel eserler yazdı.
Evet.
İnsanlara bunu aktarmaya çalıştı. Aktardı da. Ama uygulama tarafında eksiklik vardı.
Hı.
Belki orayı ben tamamladım. Ve şimdi dünyanın her yerinde Selçuklu Mevlevi Mutfağı olaraktan mutfak literatürüne sokmuş olduk. Böyle bir artımız var.
Evet.
Ve şundan mutluyum. Şimdi İstanbul'a gidersen denk gelirse görürsün. Selçuklu Mutfağı diye tabelalar göremezken şimdi Selçuklu Mutfağı tabelaları görebilirsin. Mevlevi Mutfağı tabelaları görebilirsin. Ben ilk 2011 yılında bu işletmeyi açtığımda abartmıyorum, internete yazdığın zaman Google'a Somatçı ya da Mevlevi Mutfağı diye yemin ediyorum sana aradığınız içerik bulunmuyor yazıyor. Yani dün gibi aklımda ve diyordum ki ya ben bu işi nasıl başaracağım diyordum ama şükür başardım.
Evet.
Sonrasında
Başarı, başarı, emek seni bu zamanlara getirdi. Tabii bu yolda kıymetli ailen de destek oldu. Sana inanan insanlar da destek oldu. Somatçı ve Ulaş Tekerkaya ismi bir marka oldu abi kısacası.
Allah'a şükür. Şimdi şöyle tabii ki bu tek başına olacak bir şey değil. Burada ailedeki insanların, etrafındaki düzgün insanların, tabii ki kötülerle iyiler bir arada geçinir mi?
Hı hı.
Elbette geçinmek zorundayız. Hoşgörü şehrindeyiz. O yüzden biz mümkün olduğunca elimizce, hoşgörümüzü elimizden bırakmıyoruz.
Hı hı.
Biz hiçbir şekilde müşteri olarak bakmadık insanlara, bakmıyoruz. Bizim için onlar misafir. İyi bir şekilde ağırlayacağız ve iyi bir şekilde uğurlayacağız. Kötü olursa gönlünü almaya gideceğiz. Gidiyoruz da zaten. Böyle bir özelliğimiz var.
Evet.
Bu bizi zaten Somatçı yapıyor.
Evet, sizin işletmeye girdiğinizde burada karşımda sen oldun diye değil, bunu sayın izleyicilerimiz lütfen yanlış anlamasın. Bir aile yuvası olduğunu, bir aile işletmesi olduğu sizin sıcakkanlılığınızı görüyoruz, şahit oluyoruz. İnşallah bu Ramazan ayında pandemi biter, siz de işletmeleriniz açılır. O Somatçı'nın müthiş kahvaltısına, müthiş yemeklerine kavuşuruz. Tabii işletmenizde bazı özel odalar da var. O odalarda da dolu dolu olmayı nasip eder diye düşünüyoruz.
İnşallah. Bunları bekarlar için.
Evet, evet. Ulaş abi, inandın, işletmeyi açtın, belli bir yere getirdin. Bir Antalya'ya seni transfer ettik, sonra dayanamadık, seni Konya'ya geri çektik. Ama şu an Tarihi Mengüç Caddesi'nde hemen Karatay Belediyesi'nin sırtında işletmen devam ediyor ama pandemi sebebiyle ara verdin. Karatay Belediye Başkanımız Hasan Kılca'ya da buradan selamlarımızı iletelim. Somatçı'ya böyle seni arayınca yurt dışından turlar geliyor, yabancı geliyor. Sen Konya'yı tanıtıyorsun. Neler hissediyorsun abi? Hani bir Konyalı olarak bu seni gururlandırıyordur muhtemelen. Neler hissediyorsun böyle yurt dışından birisi arayıp senin oraya geldiğinde abi?
Mesela şöyle söyleyeyim, ben hani samimiyetimle söylüyorum.
Hı hı.
Konya benim için apayrı bir özelliği var. Çünkü neden apayrı bir özelliği var? Ben Konya'da çok yaşamadım. Bodrum'da yetişip sonra istifa ettikten sonra burada 2011'den beri sabit kalmaya başladım. Ve Konya özlemi, Konya sevgisi apayrı bir şey. Ve dediğim gibi bu kültür araştırmaya başlayınca böyle farklı noktalara beni taşıdı. Ama tabii ki asla şunu inkar edemem. Konya gerçekten dünyanın bana göre eşi benzeri bulunmayan tek şehri, ülkesi diyebilirim. Niye ülkesi diyebilirim? Bizim coğrafyamızın içerisinde bizim kadar büyük, ne bileyim beyliklere, hükümdarlıklara, işte medeniyetlere beşiklik etmiş bu kadar çeşitliliği bulunduran ikinci bir il yok dünyada.
Hı hı.
Yani bu mutfak kültürüyle de aynı, diğer kültürlerde de aynı. Yani akıl almaz bir şey. Ben şimdi şükürler olsun ki böyle diyorum ya, yaptığım iyi işler bana iyi şeyler getiriyor mu? Ben para tarafında çok değilim. Para bir şekilde kazanılıyor. Az veya çok. Ama yaptığın işler topluma kazandırdığın ya da katma değerinden ziyade katkı sağladığın şeyler bana çok mutlu ettiği şeyler yani.
Hı hı.
Daha çok mutlu olduğum şeyler. Mesela öyle bir şey ki ne hissediyorsun dersen çok böyle aklımdan çıkaramadığım bir şey bu. Bizim bir misafirimiz, biz diş kirası diye bir şey dağıtıyoruz her misafirimize giderken böyle küçük paketler halinde. Ve yıllar sonra aradan 7 yıl geçmiş kişi kendisi gelip bize şunu söylüyor. Annem yatağının başında bu diş kirasını tutuyordu. Bir gün Konya'ya gider de uğrarsam, gidersem eğer uğramadan dönmeyeceğim yer diye bize o elindeki paketle geldi. Yani bu bizim için büyük bir değer.
Hı hı.
Yani düşünün, o paketi adam evinde saklamış kadıncağız ve bize bunu çocuğu gelip bizimle beraber bunu paylaşıyor falan.
Hı hı.
Tabii ki insan mutlu olmaz mı? Konya'yı tanıtmak, Konya'yı anlatmak, Konya için bir şeyler yapmak. Yani şöyle bir şey, Konya'nın o eski algısını insanların kafasından silmek, sildirebilmek uğruna herkes çaba sarf ediyor. Ve ben hep şunu söylüyorum.
Hı hı.
Çaba sarf eden herkesten Allah bin kat razı olsun. Ama köstek olan da ne olur kenara çekilsin.
Hı hı.
Böyle bir durum var. Ha, Antalya mevzusuna gelince Antalya çok iyi bir yerdi bizim için. Yani para kazanmak için ideal bir yer. Kişi başı maliyetleri belli ve kişi başı aldığın ücretler çok ciddi rakamlar.
Hı hı.
Samimiyetimle söylüyorum, Konya'daki atıyorum 4 kişiden alacağımız bir rakam biz oradan bir kişi de alabiliyorduk. Ve şu an ciddi ciddi söylüyorum.
Hı hı.
Yani buradan lütfen yanlış anlaşılmasın diyorum ama yani öyle bir çabam ya da öyle bir gayem yok ama Allah razı olsun ki Karatay Belediye Başkanımız ve Karatay Belediyesi'nin yetkilileri bize sahip çıkıp Mengüç Caddesi'nde bir yer tahsis etti. Ve bizi Eskişehir'e gitmekten kurtardı mesela. Niye kurtardı? Ben açık ve net gidecektim. Çünkü orada imkanlar daha fazlaydı. Ama şimdi daha hala teklifler geliyor mu?
Hı hı.
Geliyor. Ama şimdi biz böyle bir şeyin bırakıp gitmek gibi bir niyetim yok benim. Bir hedeflerim var.
Hı.
Doğrultularında devam eden. O hedefleri yavaş yavaş gerçekleştirdikten sonra belki bu işi bırakırsam öyle bırakırım. Öbür türlü bırakma gibi bir niyetim yok. Yani ciddi rakamlarla bizi İstanbul'a, Eskişehir'e, Bursa'ya taşımak isteyen inan bir sürü teklif alıyoruz. Çok garip gelecek ama Çanakkale'den bile alıyoruz. Ama şöyle düşünün, gitmek gibi bir niyetimiz yok yani. Allah'a şükür şu anda zaten çıkabilen herkes çıkıyor.
Biz de seni Ulaş abi başka memleketlere de gönderme gibi niyetimiz yok. Bunu da buradan canlı yayında huzurlarında ifade edelim. Ulaş abi tabii iki tane de kitabım var. Birisini Karatay Belediyesi'nin öncülüğünde yazdın, birisi de kendini araştırma yaptın. Hem aşçı, hem işletme sahibi, hem yazarsın.
Evet.
Hani durmuyorsun da araştırıyorsun da bu pandemi döneminde işletme kapalıyken bile yaptığın paylaşımlarda pandemi sonrası yeni lezzetler için çalışıyorsun. Bunu da şahit olduk. Bu kitaplarından da biraz bahseder misin Ulaş abi?
Şimdi şöyle ben zaten Selçuklu ve Mevlevi Mutfağı olaraktan bunu araştırmaya başladığımda 2019 yılında komutanım ben burada 3. Anadolu Üssü'ne tayinim çıktı. Başladım göreve. Afyon, Eskişehir, Konya üçlüsünün arasında. Ve buraya geldiğimde ben burada protokol aşçılığı ve garsonluğu yapıyordum.
Hı hı.
Komutanım dedi ki bir tümgeneralim vardı, kulakları çınlasın. Oğlum Mevlana Hazretleri sadece fırın kebabı etli ekmek yiyormuş. Başka bir şey yemiyor muymuş? Bir araştır sözüyle başladığım bu yol beni Somatçı'ya getirdi.
Hı hı.
O yüzden böyle bir kültürü ortaya çıkarmışken ve yemeklerin sayfa beyit numaralarına ulaştım. Tabii ki burada çok kaynak kişiler var, kaynaklar fazlaca var. Ve onları topluma kazandırmak adına Somatçı'yı hayata geçirdim ve Somatçı'yla devam etmeye başladık. Oradan bir zaten bilgi birikimimiz olduğu için gelen misafirlerimize ya biz bu menülerin tariflerini nerede bulacağız? İşte kimden alacağız söylemleriyle. Sonrasında tariflerini kitaplaştırdık. Somata Sala isminde onu çıkardık. 7 yıldan bu yana da Konya'nın Boncukluyük ve Çatalhöyük'e kadar geçmişini, Karahöyük'e kadar gelen yerleşimde neler yenilip içildiğini araştırmaya başladık. İlk başta aslında bu Çatalhöyük'le başladı. Sonra Boncuklu'ya geçtik ve şunu öğrendik de Boncukluyük Çatalhöyük'ün atası olduğunu ve sonra yerleşimden her birinden bir şeyler kaptığını falan. Sağ olsun bunu da Sayın Hasan Kılca Bey'in de desteğiyle beraber Karatay Kültür Yayınları'ndan çıkardık. Yani sağ olsun Osman Ciğer Beyefendi olsun, diğer ekipteki herkes, ismini sayamadığım kadar çok bir arka planda insanlar var ki anlatamam. Yani herkesin özverisiyle ortaya güzel bir eser çıkardık. Boncukluyük ve Çatalhöyük diye. Şimdi Karatay Belediyesi yayınlarından çok ilgi gördüğünü düşünüyorum. Böyle bir şey ortaya koyduk ve bu kitapta böyle oluştu. Ama şöyle bir toplayacak olursak yine söylüyorum, Konya hakikaten çok derya deniz bir yer. Ama maalesef ki işte o ne derler? Hep şunu söylüyorum ben. İnsanlarda şöyle bir şey var. İnsanlar ne yediğine değil ne ödediğine baktığı için Konya'da biz gelişemiyoruz.
Evet.
En büyük sorunumuz o. Çünkü biz ucuz tarafına bakıyoruz. İyi iş yapanlar maalesef ki çok çabuk parlayamıyor. Çok çabuk iyi yerlere gelemiyor.
Hı hı.
Çünkü malzemeyi ona göre seçiyorsun. Ben de bu kanalda ne yapayım dedim. Kendi kendime ölçtüm, biçtim, düşündüm falan. Dedim ki ben kendi üretimimi kendim yapayım dedim. 2013 yılında bir küçük butik bir tesis kurdum. Orada Somatçı markasıyla işte reçeller, kurutulmuş gıda, kurutulmuş ürünler, hatta un, bulgura kadar hepsini üretmeye başladım. Köylülerden toplayıp paketlemeye başladım. Onu da işletmenin içerisine entegre edince otomatikman kendi üretimini kendi yapan bir Somatçı firma restoran ortaya çıktı.
Evet, Hikmet Çetiner abim, dükkan komşun Hikmet Çetiner abim de bize alkış koymuş. Buradan Hikmet abiye de selamları iletelim. Pandemi bitiminde Somatçı'da buluşmak ümidiyle bunu da belirtelim. Tabii abi pandemi dönemindeyiz.
İnşallah.
Pandemi döneminde de sonra inşallah bu virüs bitecek ya da belli şartlarda işletmelerimiz yeniden açılacak. Konyalılara sürprizimiz var mı abi işletmemizde?
Vallahi şöyle söyleyeyim, aslında işletmeler hayat normale bir geçerse ne yapmak istediğimizde daha net karar verebileceğiz. Şu an çünkü hakikaten muallakta bir durumdayız. Hani açsak bir dert, açmasak bir dert. İşte aradaki o bir hafta 10 günlük bir açma meselesi vardı. Tekrar Ramazan'da kapandıklar. Yani şu an ne söylesek boş ama tabii ki elbette bir şeyleri yenilemek, bir şeylere takviye sağlamak adına elbette ki yeniliklerle geleceğiz diye düşünüyorum yani. Yani bir ben değil, işletme sahiplerinin hepsi aynı kanıda olur diye düşünüyorum.
Ama Evet, Gül Şerbeti'ni de özledik. Buradan Ulaş abi mesajı da verelim yani. Gül Şerbeti'ni özledik yani.
İnşallah. Her zaman buyurun gelin.
Tabii o yeni yerimizde tabii küçük çaplı nişan organizasyonları da yapılıyordu. Bunu da değinmedin ama bunu da değinelim. Onu da Yeşil Bahçe'nin içerisinde gördük. Abi Ramazan ayı içerisindeyiz. Çok da uzatmak istemiyorum. Kıymetli takipçilerimizi Ramazan'ın bereketinden alıkoymamak adına malum şimdi iftar bitti, sahur telaşı başladı ya da sahurdan, iftardan sonra yapılacak işler var. Ramazan ayındayız. Hem de pandemi dönemindeyiz. Vurgu yapmak istediğin mesajlar vardır. Onlara neler söylemek istersin? Konyalılara neler söylemek istersin? Somatçı ailesi olarak hedeflerin bundan sonra nedir? Onlarla yayını kapatalım inşallah.
Şimdi şöyle, biz Allah kısmet ederse, ölmez de sağ olursak bir kere bütün millete, herkese şunu diliyorum. Allah'ın hepimize sağlık, afiyet versin. En önemlisi o. Yani sağlık yoksa zaten paranın, pulun, işte ailenin ya da ne bileyim gündelik yaşamın hiçbir anlamı yok. Hiçbir önemi yok yani.
Hı hı.
Çünkü onun telaş içerisinde boğuluyorsun. Önce sağlık ve huzur diliyorum. Bereket diliyorum. Gerisi zaten kendisi geliyor bir şekilde.
Hı hı.
Bizim hedeflerimiz ne dersek, biz inşallah kısmet olur da normal bir şekilde hayatı sürdürmeye başlarsak inşallah daha güzel şeyler ortaya çıkaracağız.
Hı hı.
Daha iyi şeyler yapmayı planlıyoruz. Tabii ki bunlar günümüzde bize şu dönemdeki şartların neler getireceğini bilmediğimiz için bize getirecekleri ve götüreceklerinin de hesabını kitabını yaparaktan daha orijinal şeyler elde edebilir miyiz, edemeyiz? Bunların çalışmalar içerisinde devam edeceğiz. Yani bu şekilde hayat inşallah herkese mutlu, mesut, bahtiyar bir ömür nasip etsin Rabbim şu mübarek günlerde.
Hı hı.
Herkesin duaları kabul etsin.
Evet. Evet. Tabii yayınımızı kapatmadan Hikmet Çetiner Bey güzel bir yorum yazmış. İznin olursa okumak istiyorum. Sözde değil, özde Konya sevdalısı olan Ulaş Şefe ve ailemizin gazetesine başarılar diliyorum demiş.
Tabii.
Hikmet Bey'e de teşekkür ediyoruz. Kendisi de Konya'da kültür anlamında, Konya'nın kültürü anlamında, Konya gastronomi anlamında onun da güzel katkıları oldu. Ona da teşekkür etmeden geçemeyelim Ulaş abi. Sen de aynı duygular içerisindesin. Ben çok teşekkür ediyorum. Güzel bir yayın yaptığınızı inanıyorum.
Seni Ulaş abi, seni tanıyorlar zaten herkes ama tanımam daha çok kişiye ulaşmaya sebep oldu. Ürünlerini merak edenler sosyal medya adresinden Somatçı Fihi Mavi sayfasından ürünlerine kavuşabilirler. Ulaş abinin ürünlerini ve işletmesini gönül rahatlığıyla gidebilirsiniz. Bunu aramızdaki Ulaş Bey bile demiyorum, Ulaş abi diyorum çünkü aramızdaki samimiyetten ötürü. Ulaş abi pir tanıştık, pir tanıştık. İyi ki de tanışmışız Ulaş abi. Pandemi sonrası inşallah
Allah razı olsun.
Pandemi sonrası inşallah bu yayını yüz yüze yan yana Somatçı'da yaparız diye ümit ediyorum. Teşekkür ediyorum yayınıma katıldığın için.
Çok sağ olun.
Bu tabii akşam bu saatinde ailenden geri koyduk. Onların vaktini çaldık. Buradan kıymetli eşin ve çocuklarından da özür diliyoruz. Onlara da hayırlı Ramazanlar diliyoruz. Son demek istediklerin varsa seni dinliyorum Ulaş abi. Daha sonra yayını kapatalım.
Rica ederim, ne demek. Her zaman başımızın gözümüzün üstünde yerim var derler ya. Hiç sıkıntı yok. Allah'ın izniyle. Herkese çok teşekkür ediyorum dinledikleri için. Kendinize çok iyi bakın. Hayırlı akşamlar diliyorum.
Hayırlı akşamlar.
Hayırlı akşamlar.
Evet, bugün Somatçı Fihi Mafi işletme sahibi Ulaş Tekerkaya abiyle güzel bir canlı yayın yaptık. Umarım faydalı ve güzel yayın olmuştur. Ramazan'ın olmamız sebebiyle yayınımızı kısa tuttuk. Yayınımıza katılan, yorum yazan herkese teşekkür ediyorum. Yayında olan herkesten Ulaş abinin sosyal medya hesaplarını Ulaş abiyi takip etmesini istiyorum. Pandemi şartları normale döndüğünde mutlaka Ulaş abinin işletmesine giderek Ulaş abinin işletmesinden yaptığı ürünleri tatmalarını da istirham ediyorum. Bu biliyorsunuz Ramazan ayında olmamız sebebiyle hem de koronavirüs salgınında kan bağışlarında, kan stoklarında düşüşler meydana geldi. Onun için yayını izleyen herkesten de kan bağışında bulunmaya davet ediyorum. Bir sonraki canlı yayınımda görüşmek üzere. Teşekkür ediyorum. Sağlıcakla kalın.